Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yani başlarında gördüğünüz gibi 4-0'dan dönme challenge yapacağız. Sence başarılı olabilecek miyiz? Onu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar ben More'yi oynatmak istiyorum da şu an. More kırmızı kart. Böyle bir şey yok yani. Nihan oynasın. Sağ bekimiz kalsın. Yani şöyle yapayım. Oynaya basalım. Kendi kalemize inşallah biz başlarız. Amin. Çünkü daha onlar alacak. Hadi. Hadi ne olur biz başlayalım. Ama bizde arkadaşlar hiç şanslı bir şey yok. Kesin onlar başlayacak. Karnım gurulduyor. Ah, biz başlıyoruz. Kendi kalemize arkadaşlar böyle böyle 4 tane atalım. Navas yapma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu an video işleniyor mu? Ve arkadaşlar ben videoyu donduramıyorum. Yemin ederim ki donduramıyorum. Bug'a girdi. Arkadaşlar bir şey oldu ya. Hadi devam edelim. Neyin donduracağım? Oo iyi vurdu ha. Ha, otomatiği donmuş. Böyle yapacağız arkadaşlar. Böyle yapacağız. Hadi şimdi donsun, donabiliyorsa. Arkadaşlar demin önce otomatik donmuş. Özür dilerim yani o kadar da beklettim. Nava attı 3 kral. Aynen ya, bunun otomatiğinin oldu. Otomatiği dondu bunun. Sonunda arkadaşlar otomatikten çıkabildim. Hadi 4. Bir yana atamıyorum. Bu da 4 oldu. Artık yani başlamanın zamanı geldi. 8 dakikamız gitti. Ve hemen top kaybı. Karnım hala gurulduyor ya. Ben yemek de yemiyorum. 63 abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Şimdi iki tane gol atmamız lazım. Devreye girmeden önce. Sen onu yersin. Geçtin tamam. Tamam. Mükemmel orta. Higuain. Tamam topu al gel. Higuain sakin. 4-1 tamam, sevinmeye gerek yok. Daha sevinmeyelim. Lukaku olsaydı başarılıydı. Ama Fischer 60'lık adamla olmaz ki. Carlio hadi. Higuain at artık. Higuain gole gidiyor. Gol. 4-2. Tam ayağına layık. Higuain attı yine golünü kral. Bir tane daha atsak ne mümkün olacak. Carrillo, Lenihan. Gol! 4-3. Neler oluyor? Bu görev ama daha başarılı değil. Kaleci defans oyuncumuzu alkışlıyor. Takımımızı alkışlıyorlar arkadaşlar. Ama daha maç bitmedi. Şu an hala da yani 4-3 bitme şansı var. Şu an cıvıtırsak. Aa! Allah'ım kazması nasıl atamadı? Ya ağlayacağız ya. Resmen bizim takım ağlayacak arkadaşlar. Al Sane. Lan! Arkadaşlar reklamları iyice açın donduruyorum. Devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yarım saattir zaten arkadaşlar zaten bir dakikamız şey gitti. Higuain. Mükemmel kaçtın sen. At artık. Het. Gol. 4-4. Bütün goller bunun. Bütün goller bunun. Hayır, bütün gol değil büyük ihtimalle. Bir bakayım. Lenihan da atmış. Hakkını yedik adam. Arkadaşlar hala görev başarılı değil bu arada. Onu da söyledim. Eğer bir gol atarsak görevimiz başarılıdır. Bu arada hala Lenihan, Sane, Sane, çek topu. Sane ne yaptın Sane? Dakikalarımız gidiyor. Sane, Lenihan, Lenihan'ın pası. Higuain'e, Higuain, Icardi. Çok ne yaptın? Yemin ederim normal olsa atardın. Ya zamanımız ilerliyor. Strese girdim.
Ya Allah, ayağını mı yamuk doğurdu? Tövbe lan. Ya. Ümitlerin kesildiği yer. Yarım başarı. Galatasaray'ın taktiği. Cimbomuzun taktiğini yaptım. Galatasaray'ın taktiği bu. Dünkü oynadığımız taktikle. Aynısı. Kral. Adamsınız. Şu an görev başarılı. Sert oynamaya başladım biraz. Pardon, özür dilerim. Kaç takım? 5-4. Görevimiz resmen başarılı. 6 geliyor. 6 geliyor. Lenihan'la mı geliyor? Lenihan! Ne yapıyorsun sen? Sen de mi hat-trick? Higuain ve Lenihan bugün coştu. Lukaku'nun boşluğunu doldurdu resmen. Yemin ederim ki doldurdu. İğne deliği gibi. Dümdüz. Üste doğru. Size 4 tane avans verdik. Ne oldu? Kazanamazsınız. 7 mi geliyor? 7 mi geliyor? 7 mi geliyor? Higuain sen neler yapıyorsun ya bu maç? Maçın büyük ihtimalle Higuain. Ama Lenihan da hak etti bu arada. Yani hakkını yemek. Ya. O pas geçsin. O pas. Arkadaşlar kardeşim çağırdı gel diye. Bu arada onun kanalına da abone olabilirsiniz. Anıl Aydın. Videonun yani ilk videom yazınca çıkar. Yeşilde M var. Ya! Ama boş kale değildi bak burada. 7-4. Bence güzel oynadık yani bol gol. 11 gol. Maç bitti arkadaşlar. Yani bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Arkadaşlar bay bay. Video like atıp abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Hadi bay bay.